Senin üzerinde tahakkuk eden sermaye, sağlık, akıl, idrak, izan, mana, madde ne varsa o nispette randımanlı olacaksın. Allah katındaki beraat edesin. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha, Allah'ın adil sıfatına ışık tutar. Allah sırtını kaldıracağı yükten fazlasını insanlara yüklemez. Yani ne kadar verdiyse o kadar hesap sorar. O zaman nispet itibariyle eşitlik var bu alemde. Çok nimete nail olanın borcu çok, az nimete nail olanın borcu az. Nasıl yüz lirası olanın zekat borcu iki buçuk lirayken bu bin liraya çıkınca borç yirmi beşe çıkar. Doğuştan eşit olmayan mahlukat ve hasreten insanlar neye sahip iseler o kadar borçları olmak dolayısıyla eşittirler. Mesuliyette eşittirler. Mesuliyette tabi oldukları nispet itibariyle eşittirler. İşte adalet-i ilahiye budur.